Üssü ifadeleri nasıl sıralıyormuşuz? Burada üç tane kuralımız var çocuklar. Eğer birincisi not bir diyelim. Tabanlar eşitse, tabanlar eşitse üssü büyük olan büyük, üssü küçük olan küçük olarak kabul ediliyor. Kuvvetler eşitse, şuradan devam edelim. Kuvvetler eşitse, yani üsler eşitse, tabanı büyük olan büyük, tabanı küçük olan küçük diyoruz. E peki hocam eşitlik yoksa ne yapacağız? Yani ne kuvvetler eşit ne de tabanlar eşitse nasıl yapacağız? O zaman da eşitlik yoksa neyini bulacağız? Değeri bulacağız. Şimdi burada yazdığımız notu hemen örneklerle pekiştirelim. Şimdi tabanlar eşitse, yani diyor ki bize beş üssü dört ile beş üssü yediyi karşılaştırın. beş üssü yedi mi büyük, beş üssü dört mü büyük? Tabanlar eşitse hangisi daha büyükmüş? Üst büyük olan daha büyükmüş. Yani beş üzeri dört küçüktür beş üzeri yedi olmuş oldu. yetmiş altı üzeri üç, yetmiş altı üzeri altı. Sayımız büyüdü farkındaysanız. Yine aynı şey bu olmuş oldu. dört üzeri altı, üç üzeri altı. Şimdi de neyimiz eşit çocuklar? Kuvvetlerimiz eşit. altı, altı. O zaman bu bundan neymiş? Büyükmüş. sekiz üzeri yedi, sekiz üzeri dokuz. Hangisi daha büyük olmuş oldu? Bu daha büyük olmuş oldu. Eşitlik yoksa ne yapacağız? Şimdi ona bakalım. iki üzeri beş, üç üzeri dört. İki tane farklı üslü ifadem var. Tabanlar da farklı gördüğünüz gibi. Üstler de farklı. O zaman hemen değerlerini buluyoruz. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki kaç etmiş oldu bu? otuz iki. Buna bakalım. üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi kere üç seksen bir. Hangisi daha büyük? Bu daha büyük. O zaman ne yapabiliriz? Şu şekilde yapabiliriz. Kimi zaman bunu bize karışık olarak verebilir. Nasıl verecek? Şu şekilde. yedi üzeri iki, üç üzeri beş, dört üzeri üç, altı üzeri sıfır, seksen iki üzeri bir gibi. Bakıyorum şimdi ne üstler eşit ne tabanlar eşit. O zaman hepsinin ne yapıyorum? Değerini bulmaya çalışıyorum. Hemen hepsinin değerini bulmaya çalışalım. Şuradan kalemimizin rengini değişelim. yedinin karesi. yedi çarpı yedi. kırk dokuz etmiş oldu. üç üssü beş. üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi kere üç seksen bir, seksen bir çarpı üç iki yüz kırk üç. dördün küpü dört çarpı dört çarpı dört, dört kere dört on altı, on altı kere dört altmış dört. altının sıfırıncı kuvveti neydi? Tüm sayıların sıfırıncı kuvveti bire eşitti. seksen iki üssü bir. Tüm sayıların birinci kuvveti kendisine eşitti. Şimdi o zaman bunu kullanarak ne yapabiliriz? Sıralayabiliriz. Küçükten büyüğe doğru sıralayalım. En küçük sayımız hangisi? Gördüğünüz gibi bir. Yani altı üzeri sıfır. Küçüktür. Sonra kırk dokuz geliyor. Yani yedi üzeri iki. Sonra altmış dört.
dört üzeri üç, seksen iki üzeri bir, o da küçüktür üç üzeri beş. Çocuklar burada şuna dikkat edin. Bakın sayıların ilk hallerini sıraladım. Şuradaki ifadeleri, yani şunu yazmadım. kırk dokuz küçüktür şu, işte bir küçüktür kırk dokuz, o da küçüktür altmış dört, o da küçüktür seksen iki, o da küçüktür iki yüz kırk üç diye yazmadım. Niye? Çünkü benden istenen şey neymiş? Burada hangisinin büyük, hangisinin küçük olduğu isteniyormuş.